Bu video ile Q R kod oluşturucu eklentisinin Google Chrome'a kurulumu ve kullanımı hakkında bilgi edinebilirsiniz. Q R kod oluşturucu eklentisini Google Chrome'a kurabilmek için Google'da Web Store kelimesi ile bir arama işlemi gerçekleştiriyoruz. Gerçekleştirmiş olduğumuz arama işlemi neticesinde en üstte yer alan Chrome Web mağazası erişim linkine tıklayarak Chrome Web mağazasına erişim sağlıyoruz. Açılan sayfada sol tarafta yer alan mağazada arama yap kutucuğuna Q R kod oluşturucu kelimeleri yazarak ve devamında Enter butonuna basarak arama işlemi gerçekleştiriyoruz. Arama işlemini gerçekleştirdikten sonra sol tarafta yer alan uzantılar seçeneğini seçerek ilgili arama işleminin uzantılar üzerinde gerçekleştirileceğini imkan sağlıyoruz. İlgili arama işlemini gerçekleştirdikten sonra sağ tarafta yer alan listede dördüncü sırada yer alan Q R kod oluşturucu eklentisinin üstüne tıklayarak Q R kod oluşturucu eklentisinin detaylarına erişim sağlıyoruz. Açılan sayfada yer alan Chrome ekle butonuna basarak ve devamında gerekli izinleri verdikten sonra ilgili kurulum işleminin gerçekleştiğini gözlemleyebilmekteyiz. Chrome'un üst tarafta yer alan menü çubuğundaki eklentiler simgesine basarak ve açılan sekmede Q R kod oluşturucu ismindeki eklentinin e, karşısında bulunan sabitle butonuna basarak eklentimizi Google Chrome'un menü çubuğuna sabitleyebiliriz. Eklentimizin Google Chrome'daki menü çubuğunda yer alan simgesine basarak eklentiyi kullanmaya başlayabiliriz. Simgeye bastığımız zaman ekranda görmüş olduğunuz üzere bir pencere açılmaktadır. Açılan penceredeki metin kutusuna ilgili kelimeler veya karakterler girilerek ve devamında oluştur butonuna basılarak girilen kelime neticesinde bir Q R kod oluşturulabilmektedir. Örneğin buraya kutucuğa Hasan Adıgüzel yazarak ve devamında oluştur butonuna basarak Hasan Adıgüzel e, kelimesini e, barındıran bir Q R kod oluşturabiliriz. Oluşturulan Q R kodun altında yer alan Q R kodu kaydet veya Save Q R Code butonuna basarak linkine tıklayarak oluşturulan Q R kodu e, bilgisayarımıza kaydedebiliriz. Örneğin ilgili linke bastığımız zaman e, oluşturulan Q R kodun bilgisayarımıza kaydedildiğini gözlemleyebilmekteyiz. Kaydedilen resmi açtığımız zaman gözlemlemiş olduğunuz üzere oluşturulan Q R kodun ilgili resimde yer aldığını gözlemleyebiliriz. Q R kod oluşturucu eklentisinin tanıtım videosu bu kadardı. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.